Çağın ilahı Michael Jackson, Pepsi'nin sunduğu Dangerous Dünya Turnesinde Star 1'in katkıları ile İstanbul'a geliyor. Michael Jackson, Ahmet San organizasyonu ve Star 1'in katkıları ile 30 Eylül'de İstanbul'da.
Ölüm saçan tehlike, narkoz, doktorlar ne diyor, yasalar hak aramaya ne kadar izin veriyor? Anahtarda. 10 yıl sonra yine birlikteler. Modern folk üçlüsünden ilginç açıklamalar. Tarihi eserler hep yağmalanacak mı? Kendi müzelerini kuran sıra dışı bir köyün öyküsü. Bedri Baykam'dan Peep Show ve Zeynep Tunuslu'dan alışılmadık bir sergi. Arda Uskan ve ekibi sizler için araştırdı. Anahtar 5 Mayıs Salı gecesi Star 1'de.
Bu güneş hiç batmayacak. 9 Mayıs Cumartesi günü Star 1'de buluşalım.